Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dizi oyuncusu ve tiyatro oyuncusu Tayanç, Tayanç Ayaydın hakkında bilgi, bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi Tayanç Ayaydın hakkında bilgiler vermeye başlayalım. yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde dünyaya gelmiştir. Birçok sinema filmi ve dizide rol alan oyuncu bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiş. Tayanç Ayaydın Özel Doğa Koleji mezunudur. Liseyi Tercüman Lisesi ve İstek Vakfı Lisesi'nde tamamlamıştır. Mimar Sinan Üniversitesi tiyatro bölümünü tamamlamış. iki bin on bir tarihinde oyuncu Bulut Köpük ile bir evlilik gerçekleştirmiş fakat aynı sene boşanmışlardır. Aliye dizisinde Doktor Kahraman karakterini canlandıran Tayanç Ayaydın bu dizi ile tanınmaya başlamıştır. iki bin dokuz iki bin on üç tarihleri arasında T R T bir'de yayınlanan Sakarya Fırat dizisinde uzman jandarma ikinci, ikinci, e, Çavuş Osman Kanat rolünü canlandırmıştır. Tayanç Ayaydın iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Hayat Şarkısı isimli dizide Hüseyin Cevher karakterini canlandırmıştır. Son olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında T R T bir'de yayınlanan Bir Zamanlar Kıbrıs Zafer'e Doğru dizisinde Nikos Sampson karakterini canlandırmıştır. Tayanç Ayaydın e, verdiği bir röportajda şu bilgilerden bahsetmiştir. Kendi deyimiyle daha çok çatık kaşlı adam rollerinde izlemeye alışkın olduğumuz Tayanç Ayaydın, Yeni Hayat'ta Timur karakterini canlandırıyor. Yeni Hayat ilk bölümden itibaren seyircinin ilgisini çekti. Mutlu musunuz ortaya çıkan işten diye sorulduğunda, çok mutluyum, tersini söylemek biraz zordur tabii. Kimse yaptığı iş için ortaya çıkan işten memnun değilim diyemez kolay kolay. Ama samimiyetle söylüyorum, bu kadar gurur duyduğumuz bir iş çıkarmak beni çok memnun etti. Ezberlenmiş çekim yöntemlerinin kadrajlarının dışında alternatif şeyler deniyoruz. Çekerken de bu yeniliğin çok iyi sonuçları olacağını hissediyorduk zaten ama izlemek daha büyük bir keyif. Kendi adıma eleştirilerim, kendime aldığım notlar var tabii. İşin bütününden bahsediyorum.
Geçmişe ne olursa olsun herkes geleceğini manipüle edebilir. Dizideki karakterinizin geçmişten gelen ciddi travmaları var ve ilk eşini kaybettikten sonra kişiliği daha da sertleşmiş. Sizce gerçek hayatta insanın geçmişi geleceği için bu kadar belirgin bir etken mi diye sorulduğunda, Timur öyle karanlık bir dünyanın gölgesinde büyüyor ki kendini de o karanlık dünyanın bir ferdi olarak buluyor. Orada var olmanın yollarından biri olarak da kendini sertleştirmeyi seçiyor. Ama gerçek hayatta kişinin geçmişi ne olursa olsun belli şartlar oluştuğunda herkes geleceğini manipüle edebilir bence. <coughs> Kendine bambaşka bir yön çizebilir. Ama dramada bir karakter yaratırken ister istemez geçmişi temel alıyorsunuz. Dolayısıyla geçmişte yaşananlar kişinin bugününe belirgin şekilde yön verebiliyor demiştir. Timur istediklerini elde etmek konusunda hayli acımasız. Siz bu konuda nasılsınız sorularına ise elimden geldiğince istediğim şeyi oldurmak için doğal şartları zorlarım. Ama doğal ama o doğal şartlardan asla uzaklaştırmam kendimi. Belli bir yerden sonra bir sonuca varılamıyorsa sonrasını zorlamam. Zorlamak yerine farkına varmayı ve bir ders çıkarmayı tercih ederim demiştir. Ödüllü bir oyuncusunuz, iltifat ve eleştiri sizi ne ölçüde etkiler sorularına ise bu yolculukta özellikle de gençseniz ki ben o dönemde daha gençtim. Sırtınızın sıvazlanması, evet doğru yoldasın denilmesi çok değerli ve motive edici. Ama sırtını oraya çok da yaslamamak gerekiyor. Çünkü bu hiç bitmeyen bir yolculuk neticede demiştir. Olumsuz eleştirileri ne ölçüde dikkate alıyorsunuz? Sosyal medyada hakkınızda yazılanları okur musunuz mesela sorularına ise sosyal medyadaki o tip forumları çok okumuyorum. Zaten sosyal medyayı aktif şekilde kullanan biri de değilim. Hatta yakınlarım bu konuda eleştirir beni. Hakkımda kimin yazdığı çok önemli. Yakın çevremin ve dostlarımın eleştirilerini her zaman dikkate alırım. Eşim mesela en acımasız eleştirmenlerimden biridir. Her zaman yeni bir perspektif getirir, farklı bir noktaya işaret eder. Ondan her şeyi duymaya her zaman hazırım. Bu da insanı geliştiriyor. Neticede birine sürekli çok iyiydin, harikaydın demek kimseyi ileriye taşımaz demiştir. Kadınlarla ilgili ruhlar aleminde yaşamıyoruz. Güzellik tabii ki önemli demişsiniz. Ama güzellik çok göreceli değil mi? Sizin güzellik tanımınızın içine neler girer? Sorularına ise genel bir tanımlama yapmam çok zor. Ruhlar aleminde yaşamıyor, yaşamıyoruz gibi sert bir ifade kullandığımı zannetmiyorum. Şaka yaptıysam da kötü bir şaka yapmışım ama güzellik elbette önemli. Bunu yine söylerim. Sadece dediğiniz gibi hepimizin güzellik tanımı farklı ve hepimiz kendi güzel, güzelimizin peşindeyiz. Bana güzel gelen bir başkası için çok çirkin olabilir. Başkasının çok güzel bulduğunu ben beğenmeyebilirim demiştir. O noktada belirleyici olan karakter mi oluyor sorusuna ise aslında bütünü görmek gerek. Ben insanı öyle algılıyorum. Karakteri, onu nasıl yansıttığı, hayattaki duruşu, birçok etken var. Bütünün ortaya çıkardığı şeyden etkileniyoruz ya da etkilenmiyoruz. Biraz böyle bir durum demiştir. İlişkilerle ilgili de çok etkilendiğim bir cümleniz var. Dönüştürürsen neye aşık olduğunu unutursun. Ama bir yanıyla da çok imkansız bir durum değil mi bu? Her ilişkide insan biraz dönüşmez mi? Sorularına. Çok doğru. Tabii ki değişiyoruz, dönüşüyoruz. Dönüşmekte hiçbir problem yok. Ama karşı tarafı kendi gözümüzde dönüştürmeye başlarsak ve o dönüşüme inanırsak işte o büyük bir problem. Yoksa hep tek düze bir yolda gidilmez. Tabii. O çok sıkıcı da olurdu sanırım. Bir yerden sonra. Annem ve babam on sekiz yaşındayken tanışmışlar. Annem hep der ki öyle güzel dönüştük ve güzelleştik ki sonra onu, o dönüştüğümüz şeyi çok sevdik. Bana biraz böyle geliyor bu dönüşme yolculuğu demiştir. Hangi konularda asla taviz vermezsiniz? Sizden ne yapmanız istenildiğinde sınırlarınızı zorlanmış gibi hissedersiniz. Vallahi buna cevap vermek çok zor benim için. Ben her şeye açığım. Beni kırmak zor o anlamda. Çünkü her şeyi deneme taraftarıyım. Reddetmek, reddetme kavramı hakikaten çok törpülemeye çalıştığım bir kavram. Her zaman teklif edilen her fikirle barışık olmaya, gerektiğinde tekrar dinlemeye, algılamaya gayret ederim. Reddetmemek için elimden geleni yaparım. Yanı sıra çok belirgin asla dediğim prensiplerim var demiştir. Onlar neler mesela? Benim aldığım bir kararın neticesinden bir başkası kötü yönde etkilenecekse böyle bir sorumluluğu kesinlikle almam. Böyle durumlarda tek kişilik yolculuk yapmayı tercih ederim her zaman demiştir. Köpeğimi severken dişimi sıkara, sıkarak kırdım. Aşk nasıl? Aşkı nasıl tanımlıyorsunuz? O kadar güzel bir şey ki her dakika, her an yaşıyorum. Aşk sadece karşı cinse duyulan bir duygu değil neticede. Köpeğimle de dostlarımla da aramda olan bir duygu. Bazen doğduğum güne aşık oluyorum mesela. Ama kelimeye dökmesi benim için neredeyse imkansız. O hisse girdiğinizi nasıl anlıyorsunuz sorusuna ise fiziksel olarak bile hissediyorum. Etrafta binlerce kelebek uçmaya başlıyor. Gözlerimin dolduğu çok olur. Zaten kolay ağlayan bir adamım. Duygularımı saklayamam. O yüzden bendeki o duygunun karşılığı çok net bir şekilde görünür karşı taraftan. Çok tutkulu ve coşkulu oluyorum. Köpeğimi severken dişimi sıkarak kırdığımı hatırlarım mesela. Özlediğim bir dostuma sarılırken de kaburgalarımı kıracakmış gibi sarılırım.
Sizi yakından tanıyanlar keşke tüm erkekler onun gibi olsa diyor. O insanlara böyle düşündüren yanlarınız neler olabilir sorusuna ise ah ne güzel bunu duymak, gurur verici ama ne olabilir dediğinizde buna cevap vermek zor. Benim şöyle bir ifadem var. Bunu söylediğimde bazen doğru anlaşılmadığım oluyor. Ama yine aynı şekilde ifade edeceğim. Ben ne kadın olmak için ne erkek olmak, olmak çok çaba sarf ediyorum ama insan olmak için çok büyük bir çaba içindeyim her zaman demiştir. Tayanç Ayaydın hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Böyle videoları çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.